Merhaba arkadaşlar. 6 adet kart kazıyacağız. İsme kazıyacağız. 3 tane şans yıldızı, bir tane 30'a katla, bir tane altın gol ve bir tane elmas yedili. Bol şanslar. İlk kartımız şans yıldızı Nuran Bahadır adına kazıyoruz. Bol şanslar. İlk sıramız boş. Evet, bu sıramız da boş. Evet, bu sıramız da boş. Evet, bu sıramız da boş. Bonusa bakalım. Cüzdan. Evet, bu kartımız boş. Teşekkür ediyoruz arkadaşımıza. Nursen Durmaz. Evet, bol şanslar. Evet, ilk sıra boş. İkinci sıramız da boş. Evet, üçüncü sıramız da boş. Evet, son sırada boş. Bonusumuza bakalım. Bavul. Evet, bu kartımız da boş arkadaşlar. Asuman Kaya. Bol şanslar. İlk sıramız boş. Evet, boş. Bu sıramız da boş. Evet, bu sıramız da boş. Evet, bu sıramız da boş. Bonusa bakalım. Bonusta bavul. Evet arkadaşlar, 3 tane şans yıldızı kazıdık. Boş çıktı. Hacer Yüksel. 30'a katla istemiş bizden arkadaşımız. Kazıyoruz. 36, 32, 42, 14 ve 29. 22, 12, 26, 39, 34, 4, 40, 31, 17, 28, 16, Ve 11. Evet. Rakamlardan bir şey bulamadık. Bonuslara bakalım. Elmas, atnalı ve kolye. Evet. Bu kartımız da boş. Evet. Elif Akgül. Arkadaşımıza kazıyoruz. Altın gol. Arkadaşlar bu arada isme kazıma yapıyoruz. Bazen isme kazıyacağımız arkadaşlara 2 gün, 3 gün veya 4 gün bile olabiliyor. Ben notumu alıyorum. Mutlaka kazıyorum. Hani bu konuda biraz sabırlı davranırsak teşekkür ediyorum size. 4'e 5, 5'e 6, 6'ya 7. Evet, ne atıyorsak üstünü yiyoruz. Bize atıyorlar üstünü. 2'ye 4, 3'e 7, 2'ye 5. <laughs> Evet. Hepsinin bir üstünü yemişiz. Evet. Bu kartımız da boş. Son olarak Fırat Sertyörü. Elmas yedili istemiş bizden arkadaşımız. Kazıyoruz. Bol şanslar. Evet, bu sıramız boş. Bu sıramız da boş. Evet, iki tane elmas yedilimiz var ama zar. Evet, iki tane çarpı var. Pasta var yanında. Evet. Boş. Boş. Evet. Son sıramızda iki tane çarpı var ama kasa bozdu işi. Bonuslara bakalım. Yonca, hazine ve atnalı. Evet arkadaşlar. Bu sıralar kartlarımızda herhangi bir şey çıkmıyor. 6 adet kart kazıdık. Hiç ikramiye bulamadık. Dediğim gibi arkadaşlar, ben notumu alıyorum. 2 gün 3 gün sürebiliyor kazıma. Bu konuda bana hani yardımcı olursanız teşekkür ediyorum. Videoma baktığınız için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayalım.